Anti de koyun.
Ya lanet olsun, elimde mayın vardı. Hah oley.
Oha! Oha!
Oğlum ne oluyor lan?
Dost ateşi açık mıydı?
Kapalı abi, kapalı.
Hmm.
Fena oldu Numan.
Abi ya işte bu.
Adamlar ne uğradığını şaşırdılar.
Ne oldu?
Adamın önünde koydum bir de bombayı. Adamın önünde koydum mayını bir de.
Ne oldu ne oldu?
Hiçbir şey. Bir mayın koyduk var ya, hepimiz mühendis girdik.
Hepimiz mühendis girdik. Ben adamın önüne mayın kurdum. Üç kişi peşinden geldi. Üçü aynı anda öldü.
Ya biri bana can bassın Berk, can bas.
Bir tane adam kaldı.
Numan tarihi yazdı.
Girdi içeride o da.
Öldükten sonra üç adam vurdum. Yusuf bunu şey aldın değil mi? Video aldın. Ad var sana.
Helal.
Adam içerideydi.
Adamlar beş kişi kaldı.
<laughs> Harbi ha.
Çok komik oldu ama.
Vallahi ya.
Round başladı. Ben bir de mayını kuruyorum üstüne yılbaşı mayını koyuyorum. Ka gara yani garanti ölsün diye.
Her yer manyak.
Vallahi ya, dur şuraya da koyalım bir tane.
Arkadaşlar şey, hani yılbaşı e, mayını koyup yarım, yarım canı indiriyor. Onun yanına bir de normal mayın koyup.
Baktım.
Abi bak ben bir daha yaptım, bütün mayını aldım.
Ben kendi mayınımla beş metre uzaktayım ya.
Çağrı.
Saydın mı?
Elindeki nasıl bir şey daha öyle?
Erkan sen benimle konuşma.
Ya sana mı diyorum?
Bana diyorsun evet. Saydın mı diyebileceğin tek kişi benim şu an.
Ya üf. Merdivende. İpne herif.
Aa C Cenk abi değil mi la bu?
Hayır hayır.
Master.
Onun hesabı değiştirdi.
He doğru ya.
Aa burada adam. Oha ya. Geldi içeri girdi. <laughs> Adam beni öldürdü.
O Kürşat abi kimdi ya?
Kürşat abi ne
Bak bak bak. Kaçıyor kaçıyor.
Mayın var Yusuf, dur onu.
O ne ya? Dürbünü açtım öldüm ya.
Emre alırsın.
Emre'ye destek.
Canı çok az.
Bu saatlerde mayın at şey şans bu saatler çıkar mı?
Görev tamamlandı.
Nasıl öldürdüm ama?
Ya ben gittim yüz otuz yedi eksi eksi yüz otuz yedi bu ne ya?
Savaş başlığını düşman takımdan koruyun.
Hadi direkt mayın döşeyin.
Round başladı.
Allah be.
Bombanın etrafını çevirelim mi? Herkes bir tarafına bir tane koysun. Yuvarlak oluşturalım bombanın etrafında.
Bir tane patlatsan.
Ölmedi lan, mayına bastı pezevenk.
Ooo! Alırım bir ısırık. Bir ters bir düz. Alırım bir parça.
Roundu kazandık.
Acaba
Adamlara bak, adamlar dağılıyor.
Merak et.
Adamlardan bir ters bir düz yaptılar.
Savaş başlığını düşman takımdan koruyun.
Bir ters, Düz.
Round başladı.
Bir tersi var bir düzü var yani.
Ben oraya koyacaktım ya.
Öldüm lan. Berk kaldırsana beni.
Allah.
Berk beni kaldırsana Berk.
Hayır flash'ını da. Aynısını ben de dedim biliyor musun?
Oğlum nereye gitti?
Altın Eagle'ımla öldürdüm adamı be.
Cebrail abi.
Sen
Titan iki yelek çok şey para veriyor değil mi abi? Hastane masrafı olsun. Şey.
Evet.
Bende piston yeleği var oğlum. Piston mu piston mu piston mu öyle bir şey.
Pitondur la ne piston.
Piston mu?
Piston aşağı.
Kazandık.
Oba!
Piston düştü.
Etkisiz hale getirildi.
Antiler
Savaş başlığını koruyun.
Abi şey yapalım mı? V S'de böyle girek mi diyor?
Aynen böyle
Round başladı.
Aldı, aldı.
Abi beş adam vurdum. dördü mayınla.
Üç adam vurdum. Üçüne iki ters bir düz.
Avluya böyle girelim bak şimdi ne olacak?
O ne? Mayınlarımız.
Ay flash'ım.
Ben attım lan. Flash değil.
Arkada bizim bahsediler.
Basede basede bizim basede adam.
Oo öldüm. Kaçtı oraya doğru. Aynı yerde.
Za benim
Ya ip... Ha Musa abiymiş.
Biraz ibine diyecekti de olmadı.
Buradan atlarım oraya. Aç atlayamadım.
Bak Ça Yusuf sana bak. Bak o Cebir abi.
Ben öldüm.
Yanlış çağırdı çekim Cebir abi.
Düşman etkisiz hale getirildi. Düşman üstündeki savaş başlığını ele geçirin ve üstümüze getirin. Round başladı.
Allah Ekber.
Onlarda dört tane mühendis var, kesin mayın kurmuşlardır. Onlar da mayın kurmuşlardır. Dört tane mühendisleri var adamların.
Adam bizim base'e giriyor benim.
Mayın kurmadılar iş. Ulan bir mayına bassak hepimiz gebeririz ha.
Allah Ekber.
Adamlar nereye kaçıyor öyle?
Sesini ne oynuyor?
Klan V C.
Allah!
Merdivenin başındalar, yukarıdalar hep. Benim ölümü oraya bakıyorlar.
Bak ya,
Yukarıdalar hepsi.
Başlığı
Ya ıı ya.
Ya bak ya ya.
Savaş başlığı
Oho.
Kaç metre uzakta öldüm ya.
Düşman takımımızı etkisiz hale getirdi.
Kaç metre uzakta öldüm.
Düşman üstündeki savaş başlığını ele geçirin ve
Ben dedim oğlum onlar da mayın kurmuş öyle.
O kadar
üstümüze getirin. Round başladı.
Allah
bir kez sağdan gireydik.
Berk can bas Berk, sen ne işe yarıyorsun? Adam vuruyor.
Abi gelin aynı anda yan yana gidin. Girin abi. Ahmet niye bekliyorsun? Niye bekliyoruz?
Ya Berk. Ya Berk sen piyadeyi niye geçiyorsun o zaman?
Oo mayınlar patladı içeride.
Ben flash yapıyorum.
Berk.
Üzerine yattım abi.
Savaş başlığı ele geçirin.
Fransız, herhalde Fransız yapıyor abi.
Ya. Bir tane yukarıda arkamıza geldi.
Savaş başlığı düştü.
Aa, sen ne yaptın?
Savaş başlığı üste getirildi.
Abi, git vur.
Musa abi arkamda diye ben de onu sıktım. Helal abi. Alırsın. Mayın var abi. Sol taraftan gitme.
Başlığı üstümüze
Sağdan git. Mayın var orada abi. Onu diyorum.
Patlattığın yerden çıksaydın ya.
Aynen.
Adam yerini söyledi şu an senin.
Aynen o yerdeki adam senin yerini söyledi şu an.
Adam bizim base'te bizim. Aynen.
Ben kurdum bir tane de. Ne oldu ne olmadı bilmiyorum.
Bence bekliyorsun.
Bakalım.
Sessiz.
O seni gördü biliyor musun? Kafandaki şey gösteriyor.
Görev tamamlandı.
Helal.
Düşman takım etkisiz hale getirildi.
İyi oğlum. Güzel güzel.
Çok güzel oldu ama ya. Hem komik.
Avluda da böyle girelim.
Aynen aynen bir el girelim bakayım. Ne olacak?
Tam Böyle mayınları döşeyin.
Aynen avluya da böyle girelim.
Aynen fena olur ya.
Hepimiz aynı anda şey.
Biz mühendis kılalım.
adamlar